Retrospektif. Makalenin amacı katarakt cerrahisi sonrası tolere edilemeyen pozitif disfotopsisi olan hastalarda yapılan IOL değişimi sonuçlarını değerlendirmek. Burada pozitif ve negatif disfotopsi kavramlarından bahsetmek istiyorum. Pozitif disfotopsi, harici bir ışık kaynağı tarafından indüklenen ışık çizgileri, parlamalar, haliler ve ışık çakmaları. Negatif disfotopsi ise temporalde yay şeklinde koyu bir gölge olarak tanımlanmakta. Pozitif disfotopsinin etiyolojisi multifaktöriyel, çoğunlukla IOL ile ilişkili, IOL materyali, refraksiyon indeksi ve kenar tasarımından etkilenen bir fenomen. Konservatif tedavi yöntemleri herhangi bir kırma kusurunun düzeltilmesi, eşlik eden herhangi bir oküler yüzey hastalığının tedavisi, arka kapsül opaklaşmasının tedavisi ve farmakolojik miyozisi içerir. Cerrahi tedavi ise IOL değişimi. Çalışmanın metoduna geldiğimizde retrospektif vaka serisinden oluşan bir çalışma. 2013-2019 yılları arasında 46 pseudofakik hastanın disfotopsi şikayeti olan 56 gözünde IOL değişimi yapılmış. 37'sinde yalnız pozitif disfotopsi, 19'unda ise pozitif ve negatif disfotopsi beraber bulunmaktaymış. Dahil etme kriteri düzeltilmiş en iyi görme keskinliği 20/30 veya daha iyi, belirgin kornea, retinal ve optik disk patolojisi olmayan hastalar dahil edilmiş. Multifokal disfotopsi tarifleyen hastalarsa çalışmadan dışlanmış. Primer olarak postoperatif 3. ayda hastanın tariflediği disfotopsi semptomlarındaki değişim incelenmiş. Sekonder olarak ise disfotopsi indükleyen IOL'lerin materyal, refraksiyon indeksi ve kenar dizaynlarının analizi yapılmış. Pozitif disfotopsi ile ilişkili göz içi lens materyallerinin yüzdesine baktığımız zaman %79'la en büyük oranda hidrofobik akrilik lensler, %9 silikon, %7 hidrofilik akrilik ve %5 kopolimer materyalleri görmekteyiz. Burada da ayrı ayrı lenslerin neler olduğunu görüyoruz. Burada dikkat çeken bir noktada bir zamanlar kliniğimizde de kullanılmış olan Tecnis marka lenslerin oldukça fazla sayıda bulunuyor oluşu.
Cerrahi teknik, cerrahiler iki cerrah tarafından yapılmış. İzole pozitif disfotopsisi olan hastalara bag'den bag'e IOL değişimi yapılmış. Arka kapsül desteğinin olmadığı olgularda bag'den sulkusa IOL değişimi, pozitif ve negatif disfotopsinin beraber bulunduğu olgularda ise reverse optic capture tekniğiyle IOL değişimi yapılmış. Ve değişim sonrası kullanılan IOL'leri görmekteyiz burada. 33 tane silikon materyal, 21 tane kopolimer materyal, 2 adet de PMMA lens kullanılmış değişimde. Bulgulara geldiğimizde implante edilen IOL'lerde pozitif disfotopside düzelme oranları bu şekilde ayrı ayrı lenslerde. Bu oranların materyaller bazında incelenmesine baktığımız zaman 33 silikon IOL'ün 29'unda, 21 kopolimer IOL'ün ise 15'inde, 2 PMMA IOL'ün takılan 2 PMMA IOL'ün her ikisinde de düzelme gözlenmiş. Akrilikten silikona ya da akrilikten kolimere yapılan değişim oranları incelendiğinde %87 ile %88 olarak benzer oranlarda bir başarı izlenmiş. IOL değişimi yapılan 8 hastada ise pozitif disfotopsi semptomlarında bir iyileşme görülmemiş. 3 hastaya ikinci bir değişim yapılmış ve başarılı sonuçlanmış. Hastaların 5'i ise ikinci bir ameliyatı kabul etmemiş. Pozitif tip disfotopsi, sorunsuz katarak cerrahisinden sonra görülen hasta memnuniyetsizliğinin başlıca nedenlerinden. Etiyolojiye bakıldığı zaman pozitif disfotopsinin büyük oranda IOL ile ilişkili olduğu görülmekte. IOL'ün materyali, refraksiyon indeksi ve kenar dizaynının bu noktada etkili olduğu düşünülmekte. Çalışmadaki hastaların %86'sında bir tür akrilik IOL var imiş. %90, %79'unda hidrofobik akrilik IOL'ün var olduğu saptanmış. Sadece pozitif disfotopsili hastalar için 37 hastanın 30'unda yani %81'inde tetikleyici etken olarak hidrofobik akrilik IOL'ün sorumlu olduğu bulunmuş. Kenar tasarımı ise pozitif disfotopsi oluşumunda etkin olmakla beraber çalışmadaki cerrahi tedavi stratejisi daha çok farklı materyal ve daha düşük refraksiyon indeksine sahip IOL ile değişim şeklinde planlanmış. Bunun bir sebebi de kenar dizaynının keskin kare şeklinde oluşu aslında posterior kapsül opasitesini azaltan bir özellik ve piyasadaki IOL'lerin çoğu bu şekilde tasarlanmakta. Keskin kenar yansımayı artırarak disfotopsi bulgularını tetikleyebilecek bir özellik olmakla beraber dediğim gibi piyasada PCO'yu önlediği için sıklıkla kullanılmakta. Pozitif disfotopsi, IOL materyali, kenar tasarımı ve refraksiyon indeksiyle ilgili görünse de negatif disfotopsi daha çok IOL konumuyla ilgili. Bununla beraber iki fenomen beraber bulunabilir. Böyle durumlarda tedavi her iki etiyolojiye de yönelik olmalıdır. Burada refraksiyon indeksinin etkisiyle de biraz bahsetmek istiyorum. Çalışmada genel kabul olarak aslında yüksek refraksiyon indeksinin pozitif disfotopsiyi tetiklediği kabul edilmiş ve strateji olarak da değişimde daha düşük bir refraksiyon indeksine sahip IOL ile değişim şeklinde planlanmış. Ancak yapılan bazı çalışmalarda farklı refraksiyon indeksine sahip IOL'ler arasında pozitif disfotopsi açısından fark bulunmayan bazı çalışmalarda mevcut. Aslında çok da net bir nokta değil. Sonuç olarak kare kenarlı yüksek refraksiyon indeksli hidrofobik IOL'lerin pozitif disfotopsi ile ilişkili olma olasılığı en yüksek. Mevcut IOL'lerden daha düşük refraksiyon indeksi ve farklı materyale sahip bir IOL ile değişim sonrası vakaların %80'inden fazlasında pozitif disfotopsi semptomlarında iyileşme saptanmış bu vaka serisinde. Çalışmanın tabii ki bazı kısıtlılıkları mevcut. Bunlardan bazıları şunlar: düşük vaka sayısı, araştırmanın ABD'deki lens pazarındaki IOL'leri içermesi, pozitif disfotopsi için ilişki risk faktörleri olarak, olası risk faktörleri olarak pupil boyutu, IOL gücü ve optik boyutunu içermemesi çeşitli kısıtlılıklar. Tüm bunlara rağmen bu çalışma cerrahları pozitif disfotopsinin cerrahi yönetimi için bir strateji ve tedavi başarısı konusunda tahmin imkanı sağlamakta.